Erdoğan'ın koltuk değneği olan Deniz Baykal'ı ilk deşifre eden 2007 yılında yazdığı yazıyla Zülfü Livaneli olmuştu. Erdoğan'la Baykal'ın 2002 yılında Beylerbeyi'nde bir araya geldiğini belirten Zülfü Livaneli, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu görüşme sonrası başbakan olduğunu dile getirmişti. O günkü fotoğrafı çıkarıp bakmanın zamanı geldi dedi. İşte Zülfü Livaneli'nin 22 Temmuz 2007 seçimlerinin hemen ardından kaleme aldığı yazı. Size bir tanıklığımı aktarmak zorundayım. Bunu bir borç olarak görüyorum. Deniz Bey, lütfen hatırlayın. 19 Aralık 2002 tarihinde, karlı bir Ankara gününün akşamında Mehmet Sevigen'in evindeydik. Ben Cumhurbaşkanı ile görüşmeden geliyordum. Abdullah Gül başbakandı. Tayyip Erdoğan'ın ise meclise girme umudu kalmamıştı. Cumhurbaşkanı Sezer bir gün önce Tayyip Erdoğan'ın milletvekili olmadan başbakan olma önerisini reddetmişti. Türkiye'nin kaderi o akşam o evde değişti. Çünkü siz Tayyip Erdoğan başbakan olacak diye tutturdunuz. Sizi çok tehlikeli bir oyun bu diye uyaran parti dışından önemli şahsiyetlere kızdınız. Hayır dediniz, 2 ay dayanamaz. Erdoğan herhangi bir kişi değil. Göreceksiniz 2 ay dayanamaz. Sizin bu iddianıza karşılık ben ne dedim? Erdoğan herhangi bir kişi değil. Bütün tarikatların birleşerek Erbakan'ın yerine seçtiği siyasetçi. Arkasında Amerika, Avrupa desteği de var. Program, Türkiye'yi ılımlı İslam Cumhuriyeti yapma programı. Sizin dediğiniz gibi 2 ayda gitmeyecek. Tam tersine bu odada bulunan herkesin siyasi hayatını bitirecek. 2 ay dayanamaz iddianızı görüşleri gereği IMF ile anlaşma yapmaz, ekonomiyi zora sokar ve dayanamazlar tezine oturttunuz. Bu işbirliğini daha sonra da sürdürdünüz. O zaman ben sizin Tayyip Erdoğan'la seçim öncesinde Beylerbeyi'nde gizlice buluştuğunuzu ve bir anlaşma yaptığınızı bilmiyordum. Bu gecenin tanıkları var. Önder Sav, Eşref Erdem, Mehmet Sevigen, Bülent Tanla, Yaşar Nuri Öztürk. O gece dediniz ki, bu gece birbirimizin fotoğrafını çektik. 2 ay sonra çıkarıp bakalım ama rötuş yapmadan hangimiz haklı çıkmışız? Şimdi 2007 seçimlerinin ardından o fotoğrafı cebinizden çıkarıp bakın Deniz Bey ve düşünün. Erdoğan'ı başbakan yapıyor diyorlar. Evet yapıyorum. Var mı itirazı olan diye bas bas bağırmanıza değdi mi? Erdoğan'la Beylerbeyi'nde gizlice buluşmaya ve size oy veren milyonları hiçe sayarak gizli anlaşmalar yapmanıza değdi mi? Başbakan olmak elbette Erdoğan'ın demokratik hakkıdır. Ama bunun için olağanüstü çaba harcamak CHP'nin birinci görevi değildir. Üstelik dokunulmazlık kaldırılmadan. Bir milletvekilinin mazbatasını iptal ettirip, anayasayı değiştirip, grubu baskı altına alıp, Siirt seçimlerini es geçip Erdoğan'ı meclise sokmak ve dokunulmazlık zırhına kavuşturmak için verdiğiniz canhıraş çabanın %1'ini partiniz için verseydiniz, sonuç bambaşka olurdu. Size o gün söylediğim gibi Türkiye'nin kaderini değiştirdiniz.